Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir sürprizim var. Zengin bir kızla teklif yaptım, kabul ettim. Zaten videolarda da izliyorsunuz. Bu kız bizim kız bu arkadaşlar. Böyle kaldı. Ama gitmeyeceğim ama kız çok şirin. İlk defa kızla şey yaptım. Aa, saçı var ya bu çocuğun. Köpek diye... Aa, fark ettim şimdi. Kız yardım ettim ondan dolayı galiba. Yok giyim yok giysem. Hayır, sigara olmaz, bu öldürücü bir şey. Bir de müzik çalıyorum üzerinde. Ne yapayım şimdi? Bir de zil çaldı. Aa, bunu alacaktım ama alamadım işte. Hayır, bu işin sigaramız oldu. En azından birkaç tane alalım arkadaşlar. Niye canımız canımız zaten. Ana mekan alalım. Neyse, üzülmeyin. Üzülme kızım. Çok da güzel bari olmasam daha iyi. Ana gitti. Üzülmeyin. Şimdi tek başıma bunu halledeceğim. Geliyorum. Gel. Bunu nasıl yapacağınızı e, direkt göstereceğim arkadaşlar. Bir tane zengin bir tane çocuk seçeceksiniz. Başkalarıyla arkadaş olursanız oyun direkt biter arkadaşlar. Şimdi burada altın bir şey var. Merhaba Asya.
İçeri gelsene.
Ee, şu anda oyun oynuyorum.
Kimse yok.
Şimdi buradayız. Ve yapmayacağım bile. O zaman resme gidelim. Şimdi, şimdi okula gidiyoruz. Zorba olmamamız gerekiyor oyunda. Şunları toplayalım. Bununla arkadaş olmayacaksınız. Çünkü kızlar var. Bunu da seçmeyeceğim. İstediğinizi direkt seçeceksiniz. Ve şu anda bu gençlik hali kızın. Bunu da Ferrari de alabiliriz. Gerek yok. Kayseri olacak bu zaten. Olmaz canım. Ancak senin arkadaş olmalı. Ve ben bir polis oldum. Geçen de ben bir kız polis oldum galiba. Şöyle.
Bu değil, bu değil. İşte bu. Yakaladım. Geçen de yakalayamadım da fail oldu sanırım. Burası Kore polisi. <laughs> Ofisi. Ana, beni hareket çekti. Çiçek alırım anca. Hediyeler geliyor arkadaşlar. Ben bundan aldım. Tabii bu sadece erkekler için. Hiçbir kızı teklif etmek olmayacağını söyleyeceksiniz ve direkt bunu yapacaksınız. Çok direkt basit. Ve direkt sizin teklifinizi kabul edecek. Yani bunun için e, sadece erkekler için bu arkadaşlar. Kız olsaydınız da sarışın bir zengin olurdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalamadı ama. Ve gördüğünüz gibi böyle pembe giyiniyor kalırsa eğer. Kaldı. Ailesi merhaba. Evet görüyorsunuz şu an. Nasıl abi? Oo, elektrikledim iskelet oldu. Çok komik. Saçını mı kestirdi bu kız? Biraz denemek istiyorum. Zar zor zıpladım. Zıplıyorum. Canım önce bu evi alırım o zaman. Renkli Paris Kulesi. Hop hop. Bitti. Kapıları da kapattım şey olsun diye. Daha rahat al. Tamam. <laughs> Merhaba eşim. Ee, gördüğünüz gibi bir polisçiyiz. Çok da iyiyiz. Boyanma istiyoruz. Bu koşu mu dans mı ediyor bilmiyorum. Anlamadım. Şirapet. Ee, bunu biliyorum zaten. Bu her zaman problem yaşar. Esime çok iyiyiz. Normal olmasına rağmen tabii ki. Ve bir insanız. Erkek olarak ama. Bu erkek. Durun arkadaşlar. Kapıyı kapattım ses gelmesin diye. Ama açıyorlar ikide bir. Ama bu ben mi? Değil. Efendim. Geri geldim. Buradayım.
Bu sefer kızda nasıl bir saç yapılır onu göstereceğim. E geçen şimdi erkek olsam. Geçen burada sadece boyasını falan saçlarına. Bu sefer kızım. Bunları seçmeyeceğim. Bakın. Hey, neyse. Senin arkadaşımdan ben. Üç oldum arkadaşlar. Arkadaşım sayılır. Çekiyorum. Neyse şu kıza yardım edeyim de. Evet. Yanıma gidiyor. Gel sen de arkadaş olalım. Olmaz ya. Kimse olmadı. Ya zar zor topladım evi. Hiçbirini yapmayacağım. Umarım bu burada olur. Ve seçelim şunu da. Ve bizi seçti. Çok güzel. Ee, normalde arkadaşlar ben e, bunu erkek versiyonunda yaptım. Ve gerçekten de kaldık yani. Ben mutlu bir anne olmak için buraya çıkacağım. Evet, ister kızlar e, kızlarla kızlar sarışın biri teklif ediyor. Erkek de kahverengi. Ee, bir şey yemeyeceğim bugün. <laughs> Ben tokum. Annemin yaptığı yiyeceklerden biraz yiyecektim. Neyse. Neyse, şimdi sıra ev almakta. Yapacak bir şey yok yani. Ben şu binlik evi alıyorum. Merhaba. Hı. Ana yapamadım. Ama şunu alabilirim belki. Kaydırakla kalsın. Bu altın değil miydi biz çocukken? İlk ben yapacağım. Göreceğiz. Nice. Ve gördüğün gibi. Nice baby.
Ve gidiyoruz. Herkes geldi. Bir de bunun arkadaşlar. Tamam, bu normaldir. Hiçbir hobi bulamadın mı la? Ya ben buldum. Neyse. Şimdi problem at time. Evet, çok şirindik. Ana balon şişiyor. Diğerinde normal. Çok iyi bir kızdın. O kız. Kız. Kız kızmaca. Kızartmaca. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Sizleri seviyorum. Bay bay.